Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Forestella'nın Despacito şarkısını izleyeceğiz. Immortal Songs 2'de geçiyor bu. Dün izlemiştik ama fan izledik ve bir şey yorabildik sadece. Bu sefer böyle biraz daha geniş açıdan ve da biraz daha net göreceğiz. Çok güzel söylüyorlar. O kadar böyle telaffuzları falan da bu o kadar iyi ki. Yani böyle şarkıyı tam olarak anlayabiliyorsun. Yani tam olarak her şeyini hissedebiliyorsun. Felaket derecede iyi. Neyse dilerseniz de geçelim mi izleyelim daha fazla video istiyorsanız Foresel hakkında video. Video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's. Vah. Oh. Vah. Oh my god. That's. Of, looks so good. Hmm. Yeah. Oh, yeah. <laughs> yeah. <laughs> yeah. Yeah. <laughs> yeah oh my god Oh yeah Yes the I'm good

Yes. nice career by the way <laughs> what <gasps> oh my god wow. <laughs>

h o a z v i e s a y m w o l Wow that's c l cool. e a Oh my god Woo! Nice high t i c k <laughs> oh <my God>. <gülüyor> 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 wow, they are amazing, bro. Oh my. Oh, my. Oh, my. Oh, my. Bütün my. Oh, my. diken diken oldu ya

Wow <laughs> that's <They're> going hard <laughs> What is this? <laughs> wow Wow Oh my god <laughs> <laughs> Wow <that tower. laughs> Wow Oh my god Oh my ねえ、Lala ねえ、わ <noise> ー<楽>。わー <Wow. S 2>。おまいかん、や incredible。 <gülüyor> <gülüyor> oh my god. My, god. my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Wow. Wow. This is so amazing. Oh my god. Çok iyiydi lan lan. Fena ilerdi ya. Neyse abi video sonu diyelim. <laughs> Daha fazla Forestel hakkında bir video istiyorsanız videoyu beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere diyorum.